Canım fırında karnabahar çekti, sütlaç. Bunlar ne biçim, ne, ne biçim isimler ya. Bir de benim harika ötesi, yaratıcı, anlamlı, sansasyonel <laughs> nickname'ime bak. Burada on bir tane çakıl taşı olduğunu biliyor muydunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Benim çakıl taşlarım var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha ben ne biçim oynuyormuşum ya. Oha ışıklar yanıyor. Gün gün akşam değilmiş, akşam üzeri değilmiş bu harita. Gün ışığı vuruyormuş denizden aşağı.
Bir düşman kaldı.
Oy. Nice. Oy helal lan.
Bu nasıl?
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.